Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Beşinci yöntemimiz ile devam ediyoruz. Beşinci yöntemimiz ChatGPT yanıt uzunluğu promptu yöntemidir. ChatGPT yanıt uzunluğu promptu, yapay zeka modeline belirli uzunlukta veya ayrıntı düzeyinde bir yanıt üretmesi talimatını veren bir sistem promptudur. İstenilen yanıt uzunluğunu belirterek kullanıcılar, yapay zekanın özlü, ayrıntılı, kelime sayısı sınırlı veya başka şekilde ihtiyaçlarına göre uyarlanmış çıktılar üretmesini sağlayabilirler. Cevap uzunluğu promptlarına bazı örnekler verelim. İlk promptumuz ile başlıyoruz. İlk promptumuz Fransız devriminin ana nedenlerine dair kısa bir genel bakış ile ilgili olacaktır. ChatGPT'ye şöyle bir sorgu gönderebiliriz. Fransız devriminin ana nedenlerine dair kısa bir genel bakış sunun. Şimdi söz ChatGPT'de.
Fransız devriminin ana nedenleri sosyal, ekonomik, politik ve entelektüel faktörlerin bir kombinasyonudur. İşte bu nedenlere dair kısa bir genel bakış. Sosyal nedenler. Toplumsal eşitsizlik. Fransız toplumu, soylular, birinci sınıf, kilise, ikinci sınıf ve köylüler ile burjuvazi üçüncü sınıf olmak üzere üç ana sınıfa ayrılmıştı. Üçüncü sınıf, nüfusun büyük bir bölümünü oluşturmasına rağmen en az haklara sahip olan sınıftı. Ayrıcalıklar, birinci ve ikinci sınıflar, vergi muafiyetleri ve diğer ayrıcalıklar gibi birçok avantaja sahipti. Bu da üçüncü sınıfın büyük bir öfke ve huzursuzluk duymasına neden oldu. Ekonomik nedenler, mali kriz. Fransız hükümeti yıllarca süren savaşlar ve aşırı harcamalar nedeniyle büyük bir borç yükü altındaydı. Kral II. Louis bu borcu ödemek için yeni vergiler koymayı düşündü. Ancak bu zaten sıkıntı içinde olan üçüncü sınıfı daha da zor duruma soktu. Kıtlık ve yoksulluk. 1780'lerin sonlarında kötü hava koşulları, kötü hasatlar ve artan ekmek fiyatları kıtlık ve açlığa yol açtı. Bu durum halkın memnuniyetsizliğini artırdı. Politik nedenler. Mutlak monarşi. Kral II. Louis tüm gücü elinde toplayan mutlak bir monarşiydi. Halk daha fazla siyasi katılım ve temsil hakkı talep ediyordu. Eski rejim, feodal sistem ve aristokrasinin ayrıcalıkları, sosyal ve ekonomik eşitsizlikleri pekiştiriyordu. Bu sistemin yıkılması gerektiği fikri, devrimin önemli bir itici gücüydü. Entelektüel nedenler. Aydınlanma düşünceleri. Voltaire, Rousseau ve Montesquieu gibi aydınlanma filozoflarının eserleri, özgürlük, eşitlik ve kardeşlik gibi yeni düşünceleri yaydı. Bu düşünceler, halk arasında yaygın bir şekilde kabul gördü ve devrimci bir ruh oluşturdu. Amerikan devriminin etkisi. Amerikan devrimi, Fransızlara kendi özgürlüklerini ve haklarını elde etme konusunda ilham verdi. Bu nedenler bir araya gelerek Fransız devrimini başlatan toplumsal ve siyasi patlamaya yol açtı.
İkinci promptumuz ile devam ediyoruz. Sera etkisi ve iklim değişikliği üzerindeki etkisi hakkında ayrıntılı bir rapor, analiz sunun. Şimdi söz ChatGPT'de.
Sera etkisi ve iklim değişikliği arasındaki ilişki, bilim insanlarının uzun yıllardır incelediği karmaşık ve önemli bir konudur. İşte sera etkisi ve iklim değişikliği üzerindeki etkisi hakkında ayrıntılı bir analiz. Sera etkisi nedir? Sera etkisi, dünyanın atmosferindeki bazı gazların, sera gazları, güneşten gelen enerjiyi tutarak gezegenin yüzeyinin ısınmasına neden olduğu bir süreçtir. Bu gazlar arasında karbondioksit, CO2, metan oksitler, azot oksitler ve su buharı H2O bulunur. Bu gazlar güneşten gelen kısa dalga radyasyonu geçirir. Ancak dünya yüzeyinden yayılan uzun dalga radyasyonu absorbe eder ve tekrar yayar. Bu süreç dünyanın yüzeyini ve alt atmosferini sıcak tutar, bu da yaşamın sürdürülebilmesi için gereklidir. Sera gazlarının kaynakları: 1. Fosil yakıtların yanması. Kömür, petrol ve doğal gaz gibi fosil yakıtların yanması büyük miktarda CO2 ve diğer sera gazlarını atmosfere salmaktadır. 2. Tarım ve hayvancılık. Tarımsal faaliyetler, özellikle büyükbaş hayvanların sindirim süreçleri ve pirinç tarlaları metan gazının önemli kaynaklarıdır. 3. Endüstriyel faaliyetler. Çimento üretimi, kimya endüstrisi ve diğer sanayi süreçleri sera gazlarının salınımına katkıda bulunur. 4. Ormansızlaşma. Ağaçların kesilmesi ve orman yangınları karbonun atmosfere salınmasına ve atmosferdeki CO2 konsantrasyonunun artmasına neden olur. Sera etkisi ve iklim değişikliği. Sera gazlarının atmosferdeki birikimi dünyanın enerji dengesini değiştirir ve küresel ısınmaya yol açar. Bu da iklim değişikliğinin ana itici gücüdür. İklim değişikliğinin etkileri şunları içerir. 1. Küresel sıcaklık artışı. Küresel ortalama yüzey sıcaklıkları artmaktadır. 20. yüzyılın sonlarından bu yana ortalama küresel sıcaklık yaklaşık 1 derece artmıştır. 2. Deniz seviyesinin yükselmesi. Buzulların erimesi ve deniz suyu sıcaklığının artması nedeniyle deniz seviyeleri yükseliyor. Bu durum kıyı bölgelerinde yaşayan insan toplulukları için büyük bir tehdit oluşturuyor. 3. Ekstrem hava olayları. Sera gazlarının artışı, daha sık ve şiddetli kasırgalar, kuraklıklar, sel ve aşırı sıcak hava dalgaları gibi ekstrem hava olaylarının meydana gelmesine yol açar. 4. Ekosistemler ve biyoçeşitlilik. İklim değişikliği, bitki ve hayvan türlerinin yaşam alanlarını etkileyerek bazı türlerin yok olmasına ve ekosistemlerin bozulmasına neden olabilir. 5. Okyanus asitlenmesi. Atmosferdeki fazla CO2'nin okyanuslar tarafından absorbe edilmesi, okyanusların asitlenmesine neden olur. Bu da deniz ekosistemlerini, özellikle mercan resiflerini olumsuz etkiler.
Çözüm önerileri ve politikalar. 1. Yenilenebilir enerji kullanımı. Fosil yakıtların kullanımını azaltarak güneş, rüzgar ve hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş yapmak. 2. Enerji verimliliği. Binalarda, araçlarda ve endüstriyel süreçlerde enerji verimliliğini artırmak. 3. Ormanların korunması ve ağaçlandırma. Ormanların korunması ve yeni ağaçların dikilmesi, atmosferdeki CO2 seviyesini azaltmaya yardımcı olabilir. 4. Sürdürülebilir tarım uygulamaları. Tarım ve hayvancılık sektöründe sera gazı emisyonlarını azaltacak sürdürülebilir uygulamaların teşvik edilmesi. 5. Uluslararası iklim anlaşmaları. Paris Anlaşması gibi uluslararası iklim anlaşmalarına uyum sağlanarak küresel sera gazı emisyonlarını azaltmaya yönelik ortak çabalar artırılmalı. Sonuç: Sera etkisi doğal bir süreç olmasına rağmen insan faaliyetleri nedeniyle artan sera gazı emisyonları küresel ısınmayı ve iklim değişikliğini hızlandırmaktadır. Bu durum çevresel, ekonomik ve sosyal açılardan ciddi tehditler oluşturur. Bu nedenle sera gazı emisyonlarını azaltmaya yönelik küresel ve yerel düzeyde etkili politikalar ve uygulamalar hayata geçirilmelidir.
Üçüncü örneğimiz ile devam edelim. Fotosentez sürecini 100 kelimeyle veya daha azıyla açıklayın. Şimdi söz ChatGPT'de.
Fotosentez, bitkilerin güneş ışığını kullanarak karbondioksit ve suyu glikoza, oksijene dönüştürdüğü süreçtir. Bu işlem kloroplastlarda bulunan klorofil pigmenti tarafından gerçekleştirilir. Fotosentez iki aşamadan oluşur: Işık reaksiyonları ve karanlık reaksiyonlar, Calvin döngüsü. Işık reaksiyonlarında güneş enerjisi suyu parçalayarak oksijen gazı üretir ve enerji taşıyıcı moleküller oluşturur. Calvin döngüsünde ise bu enerji taşıyıcı moleküller kullanılarak karbondioksit glikoza dönüştürülür. Bu süreç bitkilerin büyümesi ve hayatta kalması için temel bir enerji kaynağıdır.
Evet arkadaşlar, bu örneği de bitirmiş olduk. Şimdi dördüncü örneğimiz ile devam edelim. Burada Türkiye'den ünlü bir yazarın eserini inceleyeceğiz. Yazarımız Yaşar Kemal, eser ise İnce Mehmet. Şöyle bir prompt örneği verebiliriz. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet adlı eserinin konusunu iki paragrafta özetler misin? Bu promptun çıktısı ne şekilde olacak? Gelin hep beraber görelim. Şimdi söz ChatGPT'de.
Yaşar Kemal'in İnce Mehmet adlı eseri, Çukurova'nın yoksul köylülerinin ve ağaların acımasız düzeni içinde ezilen insanların hikayesini anlatır. Romanın baş kahramanı İnce Mehmet, fakir bir köylü çocuğudur ve çocuk yaşta ağaların zulmüne maruz kalır. Ağaların baskısı ve adaletsizliği Mehmet'in özgürlük ve adalet arayışını tetikler. Bir gün sevdiği kız Hatçe ile birlikte köyden kaçarak dağlara sığınır ve eşkıya olur.
Dağlarda zulme karşı savaşan bir halk kahramanına dönüşür. İnce Mehmet zamanla Çukurova'nın efsanevi bir kahramanı haline gelir ve ağaların zulmüne karşı direnişin simgesi olur. Ağaların ve onların adamlarının peşine düşmesi Mehmet'in mücadelesini daha da çetin hale getirir. Yaşar Kemal bu eserinde sadece bir köylü çocuğunun başkaldırısını anlatmakla kalmaz, aynı zamanda Anadolu'nun sosyal ve ekonomik yapısını, doğanın güzelliklerini ve insanın doğayla olan ilişkisini de derinlemesine işler. İnce Mehmet, zulme karşı direnişin, adalet arayışının ve insanın özgürlük mücadelesinin destansı bir anlatımıdır.
Beşinci örneğimiz ile devam edelim. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundan çöküşüne kadar olan tüm tarihi anlatır mısın? Şimdi söz ChatGPT'de.
Osmanlı İmparatorluğu, 1299 yılında Osman Bey tarafından kurulan ve 1922 yılında sona eren, tarih boyunca geniş bir coğrafyaya hükmetmiş bir imparatorluktur. İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundan çöküşüne kadar olan tarihinin ana hatları. Kuruluş ve ilk genişleme 1299-453. Osmanlı Beyliği Osman Bey tarafından Bilecik'te kuruldu. Osman Bey, Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamasıyla ortaya çıkan beyliklerden birini yönetti. Osman Bey'in oğlu Orhan Bey, Bursa'yı fethederek başkent yaptı. 1161, I. Murat döneminde Edirne fethedildi ve başkent yapıldı. İkinci Kosova Savaşı'nda Osmanlı ordusu Sırp ordusunu mağlup etti. Ankara Savaşı'nda Osmanlı, Timur tarafından yenilgiye uğratıldı ve Fetret devri başladı. Klasik dönemi bit. Mehmet Fatih Sultan Mehmet dönemi İstanbul'un fethiyle 1053, Osmanlı'nın bir imparatorluk haline gelmesiyle sonuçlandı. Klasik dönem ve yükselme 1956. 25-12 1520 Yavuz Sultan Selim dönemi Doğu'da Safeviler ve Memlükler üzerine seferler yapıldı. Mısır ve kutsal şehirler Mekke ve Medine Osmanlı topraklarına katıldı. Kanuni Sultan Süleyman dönemi Osmanlı'nın altın çağı olarak kabul edilir. Viyana Kuşatması, Mohaç Meydan Muharebesi ve Preveze Deniz Savaşı gibi önemli zaferler kazanıldı. İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanması ağır bir yenilgi aldı. Duraklama ve gerileme 1606-796. Zitvatorok Antlaşması ile Avusturya karşısında diplomatik olarak eşitlik sağlandı.
İkinci Viyana Kuşatması'nda başarısızlık ve Avrupa'da geri çekilme dönemi başladı. Karlofça Antlaşması ile Osmanlı, Avrupa'daki topraklarının bir kısmını kaybetti. 1718-1730 Lale Devri, Osmanlı'nın batıya açılma ve reform dönemidir. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım kaybedildi. Dağılma ve çöküş 1792-1922. 1792 Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Rusya'ya ait olduğu kabul edildi. 1826 Yeniçeri Ocağı kaldırıldı, Vakayı Hayriye. 1839 Tanzimat Fermanı ile modernleşme ve reform hareketleri başladı. 1820. Meşrutiyet ilan edildi. Osmanlı'nın ilk anayasası kabul edildi. 8. İkinci Meşrutiyet ilan edildi. 1912-1913 Balkan Savaşları Osmanlı'nın Avrupa'daki büyük toprak kayıplarına yol açtı. 1914-1918 İkinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı, İttifak Devletleri yanında yer aldı ve savaştan yenik ayrıldı. 1920 Sevr Antlaşması ile Osmanlı'nın toprakları büyük ölçüde parçalandı. 1922 Sultan Vahdettin'in ülkeyi terk etmesi ve saltanatın kaldırılması ile Osmanlı İmparatorluğu resmen sona erdi. Osmanlı İmparatorluğu yaklaşık 600 yıl süren hakimiyeti boyunca geniş bir coğrafyada farklı kültürleri ve dinleri bir arada barındırmış, önemli bir tarihi miras bırakmıştır.
Evet arkadaşlar, örnek promptları ve prompt çıktılarını incelemiş olduk. ChatGPT modeli bu promptlara istenen yanıt uzunluğunu veya ayrıntı düzeyini dahil ederek kullanıcının beklentileri ile uyumlu çıktılar üretti ve sağlanan bilginin kullanıcının özel gereksinimleri için uygun ve değerli olmasını sağladı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.